Merhabalar arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle bu oyunu bilgisayardan oynayacağız. Bakalım ne gibi değişiklikler olacak. Çok değişiklikler olmayacak ama herhalde hareket alanında bir değişiklik olacaktır. Çünkü çok kolay hareket ettirebiliyorum. Bugün, eee, yeni serimiz olan İkinci Dünya Savaşı Türkiye ile oynayacağız. Bakalım ne olacak? İzleyin. İzleyin ve görün yani. Evet, dört bin gelirimiz var. Teknoloji puanlarımızı verelim. Şu an çok mutluyum. İlk videoyu buradan çekiyoruz. Bilgisayardan. Yeni bilgisayarla ilk video, hadi hayırlı olsun. Daha çok beğenirseniz gelir. Yorum atarsanız. Güzel yorumlar atıyorsunuz zaten. Onun için çekiyorum. Hem kendim eğleniyorum bu oyunda. Zaman geçiriyorum. Çok güzel oluyor. Single player. Yani güzel oyun. Şu an bir paramızı biriktirelim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir yüz elli bin paramız olsun. Bulgaristan'a gireceğim. Bulgar sınırına yayalım askerlerimizi. Evet. Yetiştir. Bunun kısa yolu var arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yaparsanız, W'ye basarsanız direkt kendisi yapıyor. Şimdi şuradan da basalım. Şuralardan da basalım. En son İstanbul'dan basalım ki ee, iyi olsun. Şöyle. İstanbul'da limanımız var arkadaşlar. Evet bakın. Şunu şey yapalım. Ama şu an ordudan görünmüyor. Şöyle çok gitti ya. Evet bakın. Şöyle. Heh. Şurada bir liman var. Şimdi şöyle. Sen gitme oraya abi. Tamam, siz de şuradan birleşin abi. Ki şuradan Bulgar'ı alalım da şuradan daha fazla sınır hattı açılsın Yunanistan'a girmek için. Evet. Savaş ilanımızı verdik arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Şimdi on beş bin kişilik ordu buraya. yirmi üç bin kişilik ordu da buraya. Bastık. Ve güzel bir, e, ilk savaş oldu. Şöyleceme. Bu ordu Plovdiv'miş. Şu anki ikinci Bulgar İmparatorluğu bu. Devletin adı Bulgaristan ama Bulgarlar yönetiyor. Evet, şuradan da Sofya'ya da girelim. Aslında Sofya olması lazım başkentin ama tarihe göre herhalde Plovdiv'miş. Bu ülkenin başkenti. Ankara'ya götürelim ordularımızı.
Tabi burada asimile işlemlerimiz var. Bu asimileleri yapmadık mı sıkıntı çıkartıyorlar. Şu anda bize kırk iki gösteriyor ama, e, şu anda barış imzalaması yapmadığımız için evet. Teker teker seçiyoruz puanlarımızı ve talep gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bir oldu. Evet. Şimdi bizim bu orduyu biraz dağıtmamız lazım. Bir yarısını bir dağıtalım. Zaten yeniden yaparız orduyu. Ordu kolay yapılır. Ama para o kadar kolay değil. Ama ileride paramız çok olacak ve İran bize savaş ilan etmiş. Şu anda seninle savaşa girmek istemiyorum İran. Ama sen benimle girmek istiyorsun ha. Sen kimsin be? Ha? Sen kimsin be? Sen kimsin? Geliyoruz arkadaşlar oraya doğru. Evet. Şöyle gönderdik. Şuradan bir basalım. Tamam. Ordularımız geliyor. Ama biz de şuradan basalım. Şu ordu şurada kalsın. <clears throat> İran orada çok fazla ordusu var ya. Ama olsun. Şöyle. Evet. Şöylecime. Biz de onların safına bir saldırı yapalım. Orayı alamadık. Evet. Onlardan bir toprağı ele geçirdik. Şuradan şöyle hamlelerimizi yapalım. Şuraya bin dört yüz. Şurada şöyle yapalım. İran neden sen bana savaş ilan ettin ki ya? Şimdi sıkıntı çıkacak yani. Evet. Şuradan iki bin yedi yüz kişilik ordu basalım. Şimdi şuradan da bir ordu basalım. Şöyle altı yüz altı yüz. bin yedi yüzde de şuraya girelim.
Evet. Şöyle bin. Şuraya da şöyle. Evet. Çok stresli ya. <clears throat> Şuradan. Şuraya da götürelim orduları. Herhal bir bin ordu basarsak çok iyi olur. Şöyle. Çok güzel ilerliyoruz. İran, ben senden çok toprak istemiyorum abi. Şunları ver bana yeter. Ve verdi arkadaşlar. Toprak genişliğimiz şu kadar bir iki toprak genişledi. Zaten biz savaşa girmek istemiyorduk bu ülkeyle. Bizi zorladılar. Artık hangi ülke zorladıysa, ha, hangi ülke zorladıysa bizi, hangi, hangi kişi zorladıysa Allah Allah diyoruz. Ve devam ediyoruz. Şimdiki, ee, ordular bir Ankara'ya dönsün. Evet. Şu an kimse bizi savaş ilan etmesin abi. Zaten savaştan yeni çıkmışız. Bulgaristan'ı da bir asimile edelim. Tamam. Kimse bize savaş ilan etmesin. Almanya Fransa ile savaşı halinde. Bizim topraklarımıza bir bakalım. Şu kadar şöyle bir toprak genişliğimiz oldu. Evet. Paramız güzel artıyor. Biz bir Irak'a gireriz ha. Değil mi? Bir Irak'a girmemiz yok mu? Tabii ki de var. Antalya'dan bir beş bin, dört bin, dört bin, üç bin. Şöyle para eksilmeyecek derece. Ha. Şöyle cüzi bir miktarda Irak'a alabileceğimiz kadar bir ordu basalım. Bizim için yeterli olacaktır. yirmi dört bin. Yarısını koydum. Ne etti? Evet. Şuradan şöyleceme Bismillah diyoruz ve giriyoruz. Çok fazla dağıtmamaya dikkat ve özen göstereceğim orduları. Şurada yedi bin kişilik bir ordu var.
Evet, şu anda dağıtabilirim. O yedi bin kişiden korkuyordum çünkü. Şuradan yarısı şöyle. Tamam. İlk sırayı onlara verdi. Sonra bize verdi. Mükemmel. Şimdi İran bütün ordusu bitti. Daha da ordu basamaz artık. Çünkü Bağdat'ı aldık. Süleymaniye'yi aldık. Yani bunlar ancak Basra'dan basabilir. O kadar da parası yoktur. Çünkü yedi bin asker basmış Bağdat'tan. Bazı ülkeler böyle ama her ülke böyle değil arkadaşlar. Hafif de öğretmeli bir şey yapıyoruz. Oyun oluyor bu. Ve tak. Irak'ın güneyi de işgal ediyoruz. Tamam. Irak yetmiş tane puan istiyor. yetmiş puanımız da var. Çok güzel. on altı bin kişiyi de Ankara'ya gönderelim. Gönder, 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 gönder. Şimdi şu şekilde eyaletlerimize bakalım. Bulgaristan, İran'ın çok küçük bir bölümü, Irak'ı almışız. Güzel. Bu bölümlük güzel bir ilerleme. Arkadaşlar bu bölümlük yeter bence. Böyle kısa kısa orta uzunlukta olabilir belki bir sonraki video. Ama bu videoluk bu kadar olsun. Şöyle bir şekilde bırakalım. doksan iki bin ekonomi puanımız var. Bence güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.